Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle borcamda köstebek pasta tarifi paylaşacağım. Hem oldukça bereketli hem de tadı çok güzel. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle dört adet yumurtayı kabıma alıyorum. Kullandığımız bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum ve yaklaşık dört beş dakika güzelce çırpıyorum. Şöyle köpük köpük olup krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Çok pratik ve çok lezzetli bir pasta. Özellikle borcamda da yaptığımız için bayağı bereketli oluyor. Şimdi içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da süt ekliyorum. Ve tekrardan çok az bir çırpıyorum. Şöyle yaklaşık yirmi otuz saniye kadar çırpacağım tekrardan. Sonrasında artık kuru malzemeleri eklemeye geçiyoruz. Kuru malzemeleri muhakkak eleyerek içerisine ekliyorum. iki su bardağı artı iki yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve de üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. Dediğim gibi hepsini içerisine eleyerek ekliyorum. Sonrasında tekrardan mikserle çırpmaya devam ediyorum. Bütün malzemeler güzelce karışıncaya kadar mikserle çırpıyorum. İlk önce şöyle çok fazla sıçramaması için bir karıştırıyorum. Sonra çırpmaya başlıyorum. Ve bu şekilde kek kısmı hazır oluyor. Yapımı çok pratik. Gördüğünüz gibi keki bile hemen hazır oldu. Şöyle kıvamını da göstereyim. Ne çok katı ne de çok akışkan olacak. Bu şekilde dikdörtgen borcam kullanıyorum. Alt kısmını şöyle güzelce yağladım. Sonra hazırladığımız kek harcını borcamın içerisine döküyoruz. Gördüğünüz gibi büyük boy borcam kullanıyorum. Eğer daha küçük bir borcam kullanacaksanız malzemeleri kesinlikle azaltmanız gerekiyor. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Yine bir kürdanla kontrol ederseniz daha iyi olacaktır. Şimdi de krem şantisini hazırlıyorum. Yaklaşık iki su bardağından iki parmak kadar eksik süt ekledim. İçerisine iki paket krem şanti ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Krem şantiyi iyice çırpmanız gerekiyor. Çırptıkça daha çok katılaşacaktır.
Gördüğünüz gibi iyice kıvam almaya başladı. Bu şekilde krem şantisi artık hazır. İstiyorsanız daha yoğun olmasını süt miktarını azaltabilirsiniz. bir buçuk bardak süt de ekleyebilirsiniz. Şimdi kekim fırından çıktı. Krem şantiyi de dolaba kaldırdım. Kekin yaklaşık şöyle bir yarım saat kadar iyice soğuması için bekletiyorum. Soğuduktan sonra kenar kısımlarından biraz boşluk bırakarak bıçakla kesiyorum. Ama tamamen dibine kadar batırmıyorum. Böyle üstten üstten olacak şekilde bıçakla kesiyorum. Dört köşesini de bu şekilde kestikten sonra bir kaşık yardımıyla üst kısmından kek parçaları kopartıyorum. Yine burada da olduğu gibi tamamen dibinden almıyorum. Üstten olacak şekilde, alttan da biraz kek bırakacak şekilde alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir kaşık yardımıyla gayet kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Kekten çıkarttığımız bu parçaları sonrasında üzeri için kullanıyoruz ve gördüğünüz gibi kenar kısımları hiçbir şekilde ellemiyorum. Tamamen bittikten sonra yarım su bardağı kadar sütle kekin her yerini ıslatıyorum. Şu özellikle kenar kısımları biraz daha kalın olduğu için güzelce sütle ıslatıyorum. Ve hazırladığım krem şantinin de içerisine şöyle yaklaşık bir çay bardağı kadar damla çikolata ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. İstiyorsanız eklemeye de bilirsiniz. Krem şantisi de hazır. Şimdi sütle ıslattıktan sonra iki üç kaşık kadar krem şantiden alıyorum. Böyle üzerinin her yerine gelecek şekilde düzeltiyorum. Yine kenar kısımlarını boş bırakıyorum. Sonrasında üzerine dilimlediğim muzları diziyorum. Yaklaşık dört adet kadar muz kullandım. Bu şekilde krem şantinin üzerine muzları diziyorum. İçerisindeki krem şantisiyle, muzuyla, kakaolu kekiyle yaş pasta tadında çok lezzetli bir pasta oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Muzları da dizdikten sonra kalan krem şantinin tamamını pastanın üzerine ilave ediyorum. Bu sefer her yerini kapatacak şekilde ayarlıyorum. Kenarları da gelecek. Bütün krem şantiyi kullanıyorum.
Krem şanti de kullandığımız için yapımı gördüğünüz gibi oldukça pratik. Çok fazla el de oyalamıyor. Hem görüntüsü harika hem yapımı kolay. Şimdi böyle çıkarttığım kek parçalarını iyice rondodan geçirip bu hale getirdim. Sonrasında krem şantinin üzerine tamamen kaplıyorum. Hiçbir yerde açıklık bırakmıyorum. Bu arada istiyorsanız bir gün öncesinden de yapıp sonrasında servis edebilirsiniz. Artık pastamız hazır. Sadece üzerinin süslemesi kaldı. Şimdi yaklaşık üç dört saat kadar dolapta soğuması için dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra servise hazır hale gelecek. Evet, pastamız güzelce dinlendi. Şimdi ilk öncesinde dilimliyorum. Büyük borcamda olduğu için çok bereketli, bol dilimli bir pasta oluyor. Bu şekilde pastamızı dilimliyoruz. Sonra üzerine biraz Hindistan cevizi, biraz da çikolatalı fındık topları ile süslüyorum. Siz de dilediğiniz şeylerle üzerini süsleyebilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi üzerine çikolata parçalarını da yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika. Çok güzel bir köstebek pasta oldu. İster porsiyonluk olarak ister borcamda bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi artık pastamız servise hazır. Bu şekilde servis etmesi de çok kolay. Şöyle bir iki dilimini yakından göstermek istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi kekiyle, krem şantisiyle, muzuyla harika bir pasta. Ağızda eriyen görüntüsüyle, tadıyla, yapımıyla kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Şöyle yapısını, dokusunu da göstermek istiyorum. Keki de yumuşacık oldu. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.